Şimdi geçtiğimiz günlerde bir tool keşfettim. Eğer bir girişim fikriniz varsa, özellikle mobil uygulamanız varsa ve yurt dışına, Amerika'ya ve diğer ülkelere bu aracı kullanarak gayet güzel fikirlerle uygulamanızı pazarlayabilirsiniz. Şu sıralar ben de bu tool'u deniyorum. Bu uygulamanın ismi F5Bot. F5Bot diye geçiyor. Ne işe yarıyor bu uygulama? Bu uygulamaya girip takip etmek istediğiniz kelimeleri yazıyorsunuz. Bu uygulama gün içerisinde belirli periyotlarla Reddit gibi platformları tarayıp size insanların konuşmuş olduğu postlarda, yorumlarda bu kelime geçen tüm bilgileri size mail olarak gönderiyor. Örnek olarak Expense Tracker diye bir kelime girdim ben. Expense Tracker ile ilgili Reddit platformunda konuşmaları ve yorumları gün içerisinde belirli periyotlarla mail adresime ücretsiz bir şekilde atıyor. Peki ben bunları ne yapıyorum? Eğer benim uygulamam ile bağlantılı konuşmalar ve yorumlar varsa pazarlama içeriklerimi veya uygulama görsellerimi buradaki yorumlara göre tekrardan düzenleme fırsatım oluyor. Aslında insanlar bu belirlemiş olduğum keywordler hakkında neler konuşuyor diye ön bir analiz yaptırmış oluyorum. Bu uygulama sayesinde tamamıyla ücretsiz bir şekilde. Ben uygulamayı bu şekilde kullanıyorum. Farklı farklı senaryolar içinde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi özet olarak Reddit gibi platformları ücretsiz bir şekilde tarayıp sizin belirlemiş olduğunuz kelimeleri bulduğunda size o konuşmaları mail olarak atıyor.